Anıl, aman Nergiz abası Anıl'ı yıkıyor. At biraz daha.
Şimdi bak.
At, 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 çok sıcak su.
Şimdi.
Anıl, biraz daha at.
Dur be.
Yıka onu Nergiz, yıka, yıka Anıl'ı, bıcı bıcı yap, kafasını da yap. Aa, onunla değil, ovala.
Elinle, bırak o bezi gari, bırak.
Bakayım anne.
At aşağı. Yavaş, tırnakların var senin, kesersin kafasını kızı. Ha, öyle yap. Ha.
Kesmez, abası yıkıyor onu. Bıcı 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 bıcı. Anıl, bıcı bıcı mı oluyorsun sen?
Anne, biraz su dökeyim kafasına ya.
Ama bıcı bıcı oluyorsun Anıl. Böyle vur bakayım, vur. Vur böyle.
Gümüş yapraklı, altın meyveli ağacın yakınına gelince
Bu ihtişamlı ağacın sahibi eğer bana gümüş bir dal verirse, en mutlu insanı yapacağım.
Kirler çıkıyor, kirler.
Bebelerine bak, bebelerine, bebelerine.
Tek göz ve üç göz Dal koparabilmek için
Boynunu da.
Ovaladın mı onu Nergiz?
Ovalamam.
Tamam,
Niye ovalamadın? Ovala dedim sana.
Ovaladım.
Ovaladın mı her tarafını? Anıl ovaladı mı seni aba?
Ver hanıma bezi.
Tamam, biraz ovaladım, iki katı.
Hiç kafasına dökmeyin.
Bir şampuan ben yaptım, değil mi Anıl? Bir şampuan da abası yaptı, Nergiz abası. İki şampuan sana yeter.
Ay böyle yıkarım onu. Biraz, biraz, böyle, böyle, şöyle.
Anıl.
Boynunu da yap. Bezini yap arkasından.
Ne?
Bezini yap. Soba yanıyor arkadaşlar.
Anne, anne, beni bitirmedi.
Evet, yıkanıyor.
Git, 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 git.
Şövalye iki gözün güzelliği karşısında büyülenmiş.
Hadi bakın bana Nergiz.
Üşüdü, titriyor. Aa, titriyor bak.